Bugün sizlerle eklem içi kortizon enjeksiyonları ile ilgili son yıllarda giderek büyüyen bilimsel tartışmayı ve bu tartışmanın arkasındaki güncel literatür verilerini konuşacağız. Merhaba, ben ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Barış Birinci. Hazırsanız başlayalım. Kortizon, ortopedide onlarca yıldır ağrıyı hızlı azaltması nedeniyle çok sık kullanılan bir ajan. Artık biliyoruz ki kısa vadeli bu rahatlama uzun vadeli yapısal risklerle ciddi şekilde çelişiyor. Ve bu sadece tek bir çalışma değil, bağımsız birçok kaliteli araştırma aynı noktayı işaret ediyor. Yakın dönemde J B J S'te yayınlanan çalışmalar kalça eklemine yapılan kortizon enjeksiyonları sonrası gelişen, hızla ilerleyen yıkıcı kalça osteoartritini tekrar gündeme taşıdı. Bu hastalık eklem aralığının çok kısa sürede tamamen daralması, subkondral kemik kaybı ve femur başında çökme şiddetli ağrıyla karakterize. iki bin yirmi dört J B J S çalışmasına göre kortizon yapılan hastalarda bu hastalığın riski anlamlı derece daha yüksek. Ayrıca bir doz yanıt ilişkisi de var. Triamsinolon dozu arttıkça risk de artıyor ve enjeksiyon sayısı çoğaldıkça hastalık oranı belirgin şekilde yükseliyor. E, hızlı ilerleyen osteoartrit çoğunlukla dört ila altı ay içinde ortaya çıkıyor. Bu veriler kortizonun kalça ekleminde ciddi yapısal hasar oluşturabileceğini güçlü şekilde destekliyor. Dizdeki veriler ise en çarpıcı şekilde McAllister ve arkadaşlarının JAMA iki bin on yedi çalışmasında ortaya kondu. iki yıl boyunca her üç ayda bir enjeksiyon yapılan çift kör plasebo kontrollü bir çalışmaydı bu. Sonuç şu olarak çıktı. Kıkırdak kaybı kortizon grubunda neredeyse iki kat fazla. Ağrı skorlarında ise kortizon ve serum fizyolojik arasında hiçbir fark yok. Ayrıca kortizon alan hastalarda hemoglobin A bir C değerleri şiddetli şekilde yükseliyor. Yani özetle kortizon ağrıyı plasebodan daha iyi azaltmıyor ama kıkırdağı daha hızlı inceltiyor. Tendon dokusuna baktığımızda da durum benzer. Tendonlar büyük oranda kolajenden oluşur ve kortizon kolajen sentezini baskılayan güçlü bir katabolik ajandır. British Journal of Sports Medicine'daki iki bin on dört meta-analizi gösteriyor ki kısa vadede yani iki altı hafta arasında ağrı azalıyor. Ama üç ila altı aydan sonra sonuçlar kötüleşiyor ve nüks oranları üç kata kadar artıyor. Ayrıca tendon rüptürleri, aşil, quadriceps, patellar tendon yırtıkları kortizon sonrası literatürde sıkça rapor edilmiş durumda. Temel bilimsel çalışmaları da aynı şeyi söylüyor. Kortizon, kondrosit proliferasyonunu azaltıyor, matriks sentezini baskılıyor, protein glikan kaybını hızlandırıyor ve hücre canlılığını düşürüyor. Özellikle yüksek doz kortizonların yedi ila on dört gün içinde belirgin kondrosit ölümü yarattığı gösterilmiş durumda. Bu da kortizonun biyolojik olarak toksik olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Geniş nüfus çalışmalarında ise kortizon yapılan hastalarda diz protezi ihtiyacı yüzde dokuz nokta dört oranında daha yüksek bulunmuş. Bu fark yaş, body mass index, ek hastalıklar düzeltilmesine rağmen anlamlılığını koruyor. Önemli bir nokta da şu, aynı risk artışı P R P'de yok, hyaluronik asitte de yok. Hatta bazı çalışmalarda hyaluronik asit protez riskini azalttığı bile gösterilmiş. Peki tüm bu risklere rağmen kortizon neden hala bu kadar sık kullanılıyor? Cevap aslında çok basit. Çünkü yirmi dört yetmiş iki saat içinde belirgin rahatlama sağlıyor. Ödemi azaltıyor, sinoviti baskılıyor ve kısa vadede hastayı gerçekten rahatlatıyor. Ama bu rahatlama geçici, doku üzerindeki hasarı ise kalıcı. Özellikle genç ve aktif hastalarda bu durum büyük bir problem oluşturuyor. P R P ise tamamen farklı çalışır. Anabolik büyüme faktörleri içerir, iltihabı düzenler, doku onarımını destekler ve hem kıkırdak hem tendon üzerinde yapıcı etki gösterir. Birçok klinik çalışma, Filardo ve arkadaşlarının, araştırmacıların çalışmalarında olduğu gibi P R P'nin uzun vadede kortizondan çok daha iyi sonuç verdiğini ve yan etki oranlarının çok daha düşük olduğunu gösteriyor. Tüm bu veriler ışığında şunu çok net söyleyebiliriz. Kortizon kısa vadeli bir çözüm ama uzun vadede eklem ve tendon yapısına zarar verebilir, artriti hızlandırabilir ve protez riskini arttırabilir. Bu nedenle hastaların mutlaka doğru bilgilendirilmesi ve tedavi kararlarının bilimsel veriler ışığında verilmesi gerekir. Bir sonraki videoda P R P'nin biyolojik etkilerini, güncel klinik çalışmalarını ve hangi hastalarda en iyi sonuç verdiğini konuşacağız. Teşekkür ederim.